Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte 2024'ün güzel şarkılarından bir tanesini söyleyeceğiz. Biliyorsunuz bugün 2024'e gideceğiz. 2024'e geçiş yapacağız. 0 gönderdik, 1 geldi. 1 gönderdik, 2 geldi. 2 gönderdik, 3 geldi. 3'ü gönderiyoruz, 4 geliyor. 4'ü de göndereceğiz yakında, 5 gelecek. Arkadaşlar o zaman başlayalım. 2 dakika 40 saniye. Arkadaşlar söylesem like at. Mutlu olsun. İnsanlar mutlu olsun. Günler mutlu olsun. Dedik yeni yıllara. Arkadaşlar eğer söylersem 1000 abone olurum. İnşallah 1000 abone oluruz. Herkes kanala abone olsun, like atsın, yorum atsın, zil açın.
Neşe, sağlık
ve huzur getirsin bu yıl yine. Barış olsun dünyada, nice mutlu yıllara.
Koca bir
yıl devrildi, takvim başa çevrildi. Hoş geldin, iyi ki geldin. Ulaştık yeni yıla. 2024 ah yapacak bize. Girecek bizi 2024'te öyle. Yarınların yıldızı, bu yurdun oğlu kızı. Çalışma hızımızı verdik yeni yıllara. Yarınların yıldızı, bu yurdun oğlu kızı. Çalışma hızımızı verdik yeni yıllara.
Yeni yıl
Kutlu olsun, insanlar mutlu olsun, günler mutlu olsun dedik yeni yıllara. Böyle bir şey buldum arkadaşlar.
Sing a song and light up the lights. We need to make this Christmas bright. Hang your
Yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl bizlere Yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl sizlere mutlu olsun.
kutlu olsun.
Eski yıl sona erdi,
yepyeni bir yıl geldi.
Eski yıl sona erdi, yepyeni bir yıl geldi. Bu yıl olsun mutlu bir yıl, bu yıl olsun hey hey. Bu yıl olsun mutlu bir yıl, bu yıl olsun hey hey. Yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl bizlere kutlu olsun. Yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl sizlere mutlu olsun. Kardeşiz biz hepimiz, bitmesin hiç sevgimiz. Kardeşiz biz hepimiz, bitmesin hiç sevgimiz. Aramızda dargınlık yok,
aramızda hey hey hey.
Aramızda dargınlık yok,
aramızda hey hey.
Yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl bizlere kutlu olsun.
Yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl mutlu olsun.
sizlere Mutlu olsun insanlar,
mutlu olsun tüm evren. Mutlu olsun insanlar, mutlu olsun tüm evren.
Yeni yılda hep birlikte, yeni yılda hey hey. Yeni yılda hep birlikte, yeni yılda hey hey.
2024 4.
Yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl
bizlere kutlu olsun. Yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl sizlere kutlu olsun. Eski yıl sona erdi, yepyeni bir yıl geldi. Eski yıl sona erdi, yepyeni bir yıl geldi.
Bu yıl olsun mutlu bir yıl,
Bu yıl olsun hey hey.
Bu yıl olsun
mutlu bir yıl, bu yıl olsun hey hey.
Yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl bizlere kutlu olsun.
Yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl sizlere kutlu olsun.
Kardeşiz biz hepimiz, bitmesin hiç sevgimiz. Kardeşiz biz hepimiz, bitmesin hiç sevgimiz. Aramızda
dargınlık yok, aramızda hey hey. Aramızda dargınlık yok, aramızda hey hey.
Yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl bizlere kutlu olsun. Yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl sizlere Mutlu olsun insanlar,
mutlu olsun. mutlu olsun tüm evren.
Mutlu olsun insanlar, mutlu olsun tüm evren. Yeni yılda hep birlikte, yeni yılda hey hey. Yeni yılda hep birlikte, yeni yılda hey hey.
Görüşürüz arkadaşlar. Bu videonun sonuna gelin. Bye.